Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben GameGaraj'dan Boğaç. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Biostar marka anakartlarda BIOS güncellemesi nasıl yapılır, X M P ile RAM frekans artışı nasıl sağlanır, bunları size göstermeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, öncelikle BIOS güncellemesini sağlamak için anakart modelimizi Google üzerinden aratmamız gerekiyor. Şu an kullanmış olduğumuz anakart modeli bizlerin Biostar B dört yüz elli M H. Bunu Google'a arattığımız zaman Biostar'ın resmi sitesine giriş sağlamamız gerekiyor. Biostar'ın resmi sitesine giriş yaptıktan sonra aşağıda bulunan başlıklardan Download kısmına giriş sağlıyoruz. Bu kısma giriş sağladıktan hemen sonra BIOS başlığını göreceksiniz. Bu başlıktan en üstte bulunan seçeneği indiriyoruz. Download biosupdate diyoruz. Burada çıkan iki seçenekten B S S seçeneğini indiriyoruz. Bir tane daha zip dosyası indirecek. Bu önemli değil arkadaşlar. Önemli olan dosya bizler için B S S dosyası. Bu dosyayı masaüstümüze getiriyoruz. İndirmiş olduğumuz dosyayı daha önce bilgisayarımıza takmış olduğumuz boş bir U S B belleğin içerisine atmamız gerekiyor. Hemen şu şekilde dosyayı U S B'nin içerisine sürüklüyoruz arkadaşlar. Bu işlemden sonra bilgisayarımıza restart atıp BIOS ekranına giriş sağlamamız gerekiyor. Bütün bu işlemleri sağladıktan sonra bilgisayarımıza restart atıp BIOS ekranına giriş sağlamamız gerekiyor. Biostar marka anakartlarda klavyenizin Delete tuşuyla BIOS ekranına giriş sağlayabilirsiniz. Ekran geldiğinde Delete tuşuyla geldiğini Biostar zaten sizlere göstermekte. Hemen girişimizi sağlıyoruz. BIOS ekranına giriş sağladıktan sonra F on iki tuşu ile BIOS güncelleme ekranına gitmemiz gerekiyor. Hemen şu şekilde F on ikiye bastığımızda bu sayfa karşınıza çıkacak. F F C başlığı altında bulunan F sıfır klasörüne Enter ile giriş yaptığımızda Files dosyasının altında U S B'nin içerisine atmış olduğumuz dosyayı görebilirsiniz. Tekrardan Enter tuşuyla bu işlemi başlatacağız. Görmüş olduğunuz gibi sistem bize devam etmek istediğimize dair Yes ve No seçeneklerini çıkarmakta. Klavyemizin Y tuşu ile işlemi onaylıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi BIOS güncellemesi şu an başladı.
Görmüş olduğunuz üzere işlemimiz tamamlandı. Şimdi ise sistemi yeniden başlatmamız gerekiyor. Tekrardan Yes ve No seçenekleri karşımıza çıktı. Y tuşuna basarak sistemi yeniden başlatıyoruz. Sistemimiz yeniden başlarken Windows'u sağlıklı açabilmek adına tekrardan Delete tuşu ile BIOS ekranına giriş sağlamamız gerekiyor. Bu ekrana giriş sağladıktan sonra F üçe basıyoruz. Optimum ayarlara BIOS'u geri alıyoruz. Sonrasında F on tuşuna basarak Yes diyoruz ve sistemi yeniden başlatıyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere Windows'umuz tekrardan başladı. İşlem tamam. Şimdi ise X M P ile RAM frekans ayarlamasını yapacağız. Öncelikle sistemimizi tekrardan yeniden başlatıyoruz. Tekrardan Delete tuşuyla BIOS ekranına giriş sağlıyoruz. BIOS ekranına giriş sağladıktan sonra başlıklardan W A N seçeneğine geliyoruz. Buradan Memory Clock modu bulmamız gerekiyor. Memory Clock moda Enter ile bastığımızda kullanmış olduğunuz RAM'in frekansı çıkacak. üç bin megahertz'lik bir RAM kullandığımız için X M P bir üç bini seçiyoruz. X M P biri seçtikten sonra F on tuşuna basıyoruz. Kaydedip restart atıyoruz ve işlem sonlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi Windows'umuz tekrardan açıldı ve bütün işlemlerimiz tamam. Şunu belirtmek isteriz ki GameGaraj tarafından satın almış olduğunuz sistemlerde seçmiş olduğunuz parçalar BIOS tarafından stabil çalışacak şekilde tarafınıza sevk edilmektedir. Herhangi bir donanım değişikliği gerçekleştirmediyseniz veya anakart modeliniz size herhangi bir performans artışı vaat etmiyorsa herhangi bir BIOS güncellemesi yapmanıza gerek yoktur. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videonun altına yorum atabilir, videomuza like atabilirsiniz. Ürünler hakkında ve sormak istediğiniz sorular var ise eğer Facebook, Twitter ve YouTube kanallarımızdan bize ulaşabilir, gamegaraj nokta com üzerinde bulunan canlı destek hattından bizlere sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.